Bir Ramazan'a da veda ettik. Rabbim dedim, senden çok utanıyorum ben. Böyle bir Ramazan geçti. Hakikaten bir ölesiye senin için bayılıp bayılıp sana kulluğumu yapamadım, icra edemedim. Gafilane geçti, yattım kalktım ona namaz dedim. Böyle içimi döktüm orada. Bir daha öyle bir Ramazan nasip olur mu olmaz mı? Olsa da namaz kılacak kadar sağlıklı olur muyuz olmaz mıyız bilemiyorum. Toprağın altında mı oluruz, üstünde mi oluruz? O mevzuda verilecek karara zerre kadar itirazımız yok. Baş göz üstüne deriz. Acaba biz gidince iyi mi olur, kötü mü olur? Onu bilemediğimden dolayı hani Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem öyle diyor, bazı büyükler de öyle diyor. Eğer hayatım hayırlıysa, bir şeye yarıyorsa sen yaşat, vefatım hayırlıysa emanetini al diyorlar. Hep o temkin, o teyakkuz, o teslimiyet, o tefviz içinde bulunmak lazım. İşi ona havale etmek lazım. Kararı yine karar sahibine bırakmak lazım.